Tamam.
Ho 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 ho. Noel babanız geldi. Selamun aleyküm.
Hoş geldi.
Abi.
Hoş bulduk.
Abi bir hediyeni alırız o zaman.
De ki şöyle söyle. Türkiye'nin de bak şöyle söyle. Türkiye'nin en zengin adamı şu an lobinizde de.
Türkiye'nin bak Türkiye'nin en zengin adamı şu an sizin lobinizde.
Ciddi olamazsın abi.
Ciddiyim de. Ciddi ol.
Bak bakalım nasıl? Ciddi miyim? Bir yüzüme bak. Noel babanın bir yüzüne bak ne kadar.
Abi abi o zaman helal adama adam bu kadar bugünlere gelmiş.
Çok güzel. Küfür etmiyorlar ya, sevdim yani. Ben küfür etmeyen lobiye bayılıyorum. Bir oyun rica etsene. Bir oyun oynayabilir miyiz de. Erencil ya da Miramar.
Acil.
Bir oyun oynayalım mı?
Rica et Mehmet.
Bir dakika abim.
Rica ediyorum de.
Rica ediyorum bir oyun oynayabilir miyiz?
Tamam abim, seni kırmayacağım.
Çok sevdim onları ya. İstemsiz değil mi kanka? Hiç küfür yok, bir şey yok. Direkt popülerlik gönderdiler. Sevdiler beni. Yani çok güzel karşıladılar beni.
Ma ne ismin sen? My Mayer Thanos.
My Thanos.
Nerelisin de? Nerede yaşıyorsun de?
Abim nerelisiniz?
Thanos. Kardeşim ben nereliyim sence?
Erzurumlu'ya benziyorsun abi.
Yok abi Erzurumlu değilim ya.
Vanlısın.
Vanlısın.
Ee,
Vanlı. He bak one two three four. <laughs> Anladın mı? <laughs>
abim soğuk espriden sonra hayattan vazgeçtim dese.
One two three four.
Nereye atlayalım de? Bir danış Memo.
Yok Vanlı da değilim.
Oyun diliyle artık konuş. İsimlerini sor.
Nereye atlayalım arkadaşlar?
Bir de isimlerini sor.
Nereye atlayalım?
Abi nereye istersen seni takip ediyorum.
İsimlerini sorsana Mehmet.
Söyle bir yer seçin haritada. Haritada bir yer seçin. İsminiz ne bu arada arkadaşlar?
Abi sen de,
Benim ismim Duygu.
Diğeri.
duyguyla yazsın abi.
Yasin. Kaç de,
Seviyorum.
O sana o.
kaç de, kaç de, kaç de, kaç de. Kaçın, gel kaçın de.
Kaçın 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 kaçın.
Heyecana sok, heyecana sok.
Kaç Duygu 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 koş Duygu koş.
Abi trollüyorsunuz. Abi bunlar bizi trollüyorlar.
Koş bu tarafa koş bu tarafa. Duygu Duygu koşsana kız koşsana kız.
Duygu heyecana sok kanka.
Seri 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 seri.
Koş de, koş de arkasına.
Heyecanla çabuk çabuk. Hızlı bak arkandan bakıyorum.
Bir
Koş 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 gel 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 gel.
diyorlar.
Kanka de yayıncı değiliz de bu.
Bak adamlar şurada. Girme oraya. Oraya girme. Oraya girme.
Gel buraya, bana gelsin, bana gelsin.
Arkadaşlar yayıncı değiliz ya.
Kaç numarayım? Bir numara.
Gel gel gel, gel. Duygu gel.
Kanalınız falan varsa abone olalım, hiç sıkıntı değil.
Yok de, yok de, biz yayıncı değiliz.
Yok yayıncı değiliz. Duygu sen oynayamıyor musun?
Efendim.
Abi bunlar abi yayında demin
Oynayamıyorum.
Oha ne ortak ortak yönümüz varmış. Ben de oynayamıyorum. Yaşınız kaç?
Duygu de çabuk ol de ya. Duygu ne biçim oynuyorsun de. Biraz Duygu beğenme.
Duygu. Duygu.
Efendim.
Biraz daha hızlı koş. Sen, sen koşamıyorsun herhalde. Biraz daha hızlı. bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki. Yap bir iki.
De bakayım de. Bir iki de.
Hadi de bakayım. bir iki de
abi ama
Memo gel, gel saklan de.
ki buradan atlaman lazım. Bak buradan böyle.
Araba geliyor de. Dur şuraya saklanacağım.
Heh.
Dur ben saklanayım önce. Araba geliyor de.
Yat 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 yat. Araba geliyor. Yat yat. Yat dur dur dur. Duygu yat yat yat. Thanos. Thanos öldü bu arada.
Tuanos öldü bu arada. Valla. Ben sizi denedim arkadaşlar.
Ulan Memo.
Eğer böyle olsaydı Tuanos sen ölmüştün. Değil mi? Ben deniyorum arada.
Güzel güzel serisin de. Şu an beğen onları. Yo yo beğen beğen.
Serisin. Çok serisin.
Serisin.
Duygu. Tuanos. Tuanos sen de serisin ama. Sen önde çok koşuyorsun. Valla sen ölürsün ha. Ben sana söyleyeyim. Duygu sen çok serisin. On numara yaptın ya. Helal olsun. Eğildim bir de. Ben yaptım eğildim bir de. O da güzel bir şey. Mi pa jujuju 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 mi pa yakasu nam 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 mi pa.
Kız Memo. Ha tamam. Niye bağırıyorsun? <laughs>
Orada şey oldum. Orada şey oldum biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Detone oluyor.
Detone oldun abi.
Detone oldum vallahi, kusura bakmayın.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi görev dağılımı yapıyorum. Gelin bir. Bot yetenin arkasına gelin. Çabuk çabuk çabuk. Seri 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 seri. Çabuk dur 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 dur. Duygu.
Efendim.
Sen bot Y T'yi koruyorsun tamam mı? Bir numarayı.
Tamam.
Koruyorsun tamam mı? Thanos sen de Duygu'yu koruyorsun. Yasin sen de Duygu'yu koruyorsun. Ben de seni koruyorum. Hadi devam. Böyle oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Yılan oyunu oynadınız mı? Hangi bir yılan oyunu oynadınız mı?
Oyunu.
Evet.
Snake snake.
O gel abi.
Aynı onun gibi yata yata oynayacağız.
Tamam.
Bak şu an çok güzel gidiyoruz. Böyle arka arkaya. Arayı fazla şey yapmayın, açmayın. Arada bir yaklaşık iki metre olsun.
Vallahi Memo asker gibi.
Sosyal mefası.
iki metre olsun şu an. Şu an iki metre olsun arada.
Memo.
Ne,
Çok güzel. on numara. Duygu şimdi bir araba gelse sen ne yaparsın?
ne yaparım? <laughs> Uzanırım.
Arkadaşlar bak birincilik kesin olmasa da İkincilik yüzde yüz kesin bak. İkincilik garanti.
Biraz daha yaşayalım Memo. Araba peşimizde. Gel gel gel. Duygu döndür şu mouse'u.
Duygu gel Duygu.
Geldim.
Ben gidiyorum Memo drop'a. Duygu da nasıl koruyorsun bot yeteği de?
Duygu sen nasıl bot Y T'yi koruyorsun?
Sen orada yat.
Duygu bot Y T'yi korusana. Drop'a gidiyor, arkasından koş onun. Duygu çabuk. A V M çıkmamış.
Ben gidiyorum, Duygu geri gidiyor. Desene Duygu geri gel.
Duygu nereye gidiyor? Duygu. Peşine ver bot Y T'ni. <laughs> Çok güzel on numara valla çok güzel oynuyorsun Duygu.
Bir dakika. Ben
Yatın siz bir yere.
Şuraya attı kanka.
Al.
Araba geldi drop'a. Drop'ta araba. Drop'ta araba var. Drop'ta. Gördün mü arabayı? Buraya geliyorlar.
Gördüm.
Buraya geliyorlar.
Abi dur. Gördüm abi.
Beraber.
Abi yemediler hiç ya.
Keşke
Dürbün yok
Vallahi nasıl ye
taramasaydın.
bende.
kanka öyle bir yedirdim ki. Nasıl pat?
Yedirdin.
Aynen öyle.
Tabi tabi çok yedirdim. Yatın yatın de. Yatın de yatır.
Yatın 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 yere yatın.
Yat yatır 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 yatır.
Sakın
Yatır yatır yatır.
yatın yere.
Yatın de.
Yere yatın. Elbiseleriniz görüküyorsa çıkartın. Ya da çıkartmayın.
Geliyor.
Yat yat yat.
Ya da çıkartmayın. Yere yat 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 yere yat. Sakın sesini çıkartmayın. Sıkmayın ha sakın. Sakın sıkmayın. Geldi adam burada.
İşte geliyor.
Vurabilirim. Vurayım mı?
Vur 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 vur.
İki aldım oradan.
Karatas.
Koş şimdi.
Sola dikkat, sola dikkat. Burada adam.
Bomba attım.
Aldım orayı.
Sağ var Memo, sağ geliyor.
Dikkat edin abi. Sağ var, sağ var. Can basıyorum abi.
Seyfe gir, seyfe gir. Soldan seyfe gir.
Can basıyorum Ahmet, dikkat et.
Abi.
Keşke oradan gitmeseydiniz.
Keşke abi. Sizi izliyoruz abi.
Ahmet candayım, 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 candayım.
Ya.
Yat, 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 yat.
Aa, maçtan sonra bitireyim.
Adam çok iyi oynuyor ya.
Adam as, as on bir yıldız.
Daha oynamadım la.
Çok iyi. Zaten çok iyi oynuyormuş.
Soluna dikkat Ahmet. Şuradan gelebilirler. Onları tarlayanlar var.
Gel gel bana gel.
Şuraya geçelim, şuraya geçelim bence.
Adamlar sadece
Oradan değil, buradan değil, oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Yavaş. Tamam.
Gel benimle.
İnşallah sağ görmez beni.
Gel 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 sen bana gel.
Geliyorum.
Ses verdik ya oradan. Yatarsın kanka, direkt yere attın mı mermisi kesiliyor.
<clears throat>
Memo burada adamı görüyorum. Bak drop'un sağında. Şu taşta.
abi siz yayıncısınız ya.
Beraber tarayak mı?
Evet şimdi. Yakın var.
Abim
O mu sıkıyor?
O sıkıyor, o sıkıyor. Geri yat, geri yat. Şuraya gel.
abim birincilik abla.
Tam sol yapmamız lazım Ahmet. Tam sol yapmamız lazım girmemiz için oraya.
Şunu basayım. Lan çok sekiyor ya bu M, M bir şey. M iki keşke M dört alsaydım ya.
Ahmet sol yaptım. Tam sol yaptım kanka. Böyle gel, böyle gel, böyle gel.
Tamam ben bir açından çıkayım. Görecek beni ama yine de. Çok git Memo, çok git. Şuraya kadar git. Şuraya kadar git.
Aynen öyle yapıyorum, öyle yapıyorum, öyle yapıyorum.
O, o birisi or- oradan açılabilir.
Alan
Abim önünde direkt önüne çıkacak galiba.
Sen git oraya.
atıyorlar.
Uzanmış. Yana da kaçıyor.
Şu ağaca geçeyim mi Ahmet?
Lan sis at sis.
Şu ağaca geçeyim mi?
Sis alamıyor ya.
Önümdeki ağaca.
Kanka dur, ben sis attım oraya, sanacak ki oradayız.
Önümdeki ağaca.
Bekle.
Ben de atayım mı sağa doğru? Sağa doğru. Ben de atayım sağa doğru.
Yo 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 yeter, bir tane yeter. Yorma, ses vereceğiz zaten.
Burada geldi Ahmet. Ahmet geldi burada. Ya.
Bomba var Memo.
Duydum bombanın sesini. Düştüm bombaya abi. Düşme. Ağaçtayım ben, ağaçtayım. Sağdan geldi.
Ah! Lan bomba var Memo ya. Abi bomba var.
Duymadım.
Duymadın var mı la, her şeyi duyuyor bunu duymuyor ya. Düşmesen ne güzel olacak. Neyse ikinci olduk.
Duy Gördünüz mü arkadaşlar? Birinci değil ikinci oluruk dedim. En yüzde yüz demedim mi size? Arkadaşlar, arkadaşlar sizi çok sevdik.
Sizi çok sevdik.
On numara, on numara insanlarsınız.
İnsanlarsınız.
Sonra abim siz de öyle.
Elinize sağlık.
Şimdi Discord sesini kapat bir.
Elinize sağlık. Çok güzel oynadınız. Arkadaşlar ikinize de altı yüz altmış U C göndereceğiz şimdi.
Söyle abi. Teşekkürler abi. Ya da bir Royal Pass alsanız.
Çok güzel oynadınız. On numara oynadınız. Yani bize ya bize bir oyun oynadık beraber. İzin verdiniz beraber oyunu oynamamıza. On numara da oynadınız. Çok da güzel oynadınız. Duygu bayağı bot Y T'yi korudu. Ben izledim onu, gördüm.
Gerçekten mükemmel korudu ya. Helalsin. De, de ki, de ki
Yani
Mükemmel korudun.
çok beğenmiş de.
on numara korudun.
De ki çok güzel oynadığını söylüyor. Teşekkür ettiğimi söyle falan.
Çok güzel oynadınız. Güzel oynadınız.
Heh.
Yani söylüyor. Vallahi teşekkür ediyor sana. Çok güzel oynadığını söylüyor bot Y T.
Şimdi
Yasin bir elli kuruş versene lan.
Abim. <laughs>
Ne gülüyorsun kardeş, bir elli kuruş versene.
Elif.
Abim yok ki.
Nasıl yok elli kuruş?
nasıl yok de.
Hepsini kullandık ya. Hepsi gitti.
Lan kardeş bir elli kuruş ver hadi gideyim ben de ya.
Dur bakayım.
De ki biz nasıl zenginiz sanıyorsun de.
Karıştırayım bakayım ne var ne yok.
Biz nasıl zengin olduğumuzu sanıyorsunuz?
Kuruşlar.
Nasıl?
Eli kuruşlarla.
Ufak ufak biriktiriyorum.
elli kuruş, elli kuruş.
<laughs> Oradan eli.
elli kuruşlarla.
Al abi benden sana nazar boncuğu.
Oo, on numara insan. Uceniz geldi mi arkadaşlar? Duygu?
Efendim.
Kaç ucen var şu an?
altı yüz altmış.
Bana elli kuruş verdin mi?
Bak dur. Duygu teşekkür ediyor.
Verdim abi.
Önce Duygu'ya bir sen de rica et kanka. Kibar ol biraz Duygu'ya karşı.
Duygu rica ederim.
Çok kibar ol.
Teşekkür ettim.
Duygu rica ederim.
Teşekkür ederim.
Tamam Memo o kadar değil.
Ne demek? Her zaman rica ederim.
Her zaman değil. Şu kanka.
<laughs> Mi pek ju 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 ju. Mi pek yakasu nam nam nam. Mi pek ju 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 ju.